Merhaba arkadaşlar, ben Transformice Kafadar'dan Er- Ertuğrul. Şimdi beraber açtığımız çara gidiyor, giriyoruz. Bu bölümde Deathmatch yapacağız. Kabil, ha, doğru, o çarda şey yok değil mi? Deathmatch, evet, Deathmatch öğreteceğim. Aklım bir an eski çarıma girdi. Kabilemde Deathmatch atıyordum çünkü kabile şaman olduğum için. Bunda kabile yok tabi. Ne haber? Ne haber kafa? Şifre biliyorsunuz. Lütfen peyniri harcamayın. Şifreyi verdim size. Birinci bölümde vermiştim. Lütfen şifreye peyniri harcamayın. Yorumlara yazın. Alırız. Şimdi Deathmatch'e gitmek için ben şunu ok okuyamıyorum. Onun için yan çizgi diyeceğim. Yan çizgi room room kare d ma yan çizgi room kare deathmatch. Kaça gitmek istiyorsak o ikiye gidelim biz veya beş altıya gidelim ya. Ha, yanlış bakın. Ha, fazla yazmışız. Nasıl yani? C koymayı unutmuşuz. beşe gidelim. Heh, tamam. dört kişi iyi. Tam da zamanla geldik. Bir saniye. Arkala, arkadaşlar Deathmatch'ta drag atmak için arkadaşlar Deathmatch'ta drag atmak için eğilmeniz lazım. Eğilince drag atıyor. Ee, havada gitmek için Deathmatch e, drag'la beni izleyin. Böyle yapacaksınız. İleri gidin, zıplayın, ters yöne yürüyün.
Evet, gideme, gelemedim. Arkadaşlar tam tam ekran yapmak isteyenler ıı, şurada ayarlara girip tam ekran yaklaştırmaya tıklarsa tam ekran olur ama ben böyle kullanmıyorum çünkü Deathmatch ve benzeri yerlerde şuraları görebilmek için. Bakalım. Dun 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 dun. Müzik iyi giderdi de sesim gelmiyor. Çünkü müzikle çektim on beş dakika sesim gelmedi. Sonra ben sıkıldım. Kısa video çektim. Hep öyle oluyor ya bende arkadaşlar. Yoksa hep uzun video koyarım. Uzun bir fena çaktım. Bakalım kimse açık değil. N B R Ertuğ benim gerçek çarım. İkinci, e, üçüncü videoda göstermiştim. Kuzenimle yani Emir Rap'la video çekmiştik. Ertuğ'da ondan önceki çarım marketteki her şey vardı. Çarımı çaldılar. Kırmızı takımdayız. Kırmızı takımda olunca kendi, kendi takımınıza asla ve asla drag atmayın. Hem küfürler saydırırlar size. Az kendimi öldürdüm. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Şarkı açacağım. Evet arkadaşlar geldim. Şarkıyı da açtım. Her şeyi ayarladım. Ya şarkıyı açınca kasıyormuş ya bana.
Now the shit's about to kick off, this party looks whack. Let's take it back to straight hip hop and start it from scratch. I'm about to bloody this track up, everybody get back. That's why my pen needs a pad, cause my rhymes on the rag. Just like I did with addiction, I'm about to like a magician. Critics, I turn up. Got 'em still on the fence, whether to but quick to get impaled when I tell 'em.
Arkadaşlar şarkıyı kapatıyorum. Kasmaya başladı. Evet arkadaşlar şarkıyı kapattım gördüğünüz gibi. Zaten gördüğünüz. Map'tan dolayı mı? Yo. Niye kastım map'tan dolayı ya? Ne yapayım? T T arkadaşlar benim suçum değil map ka- kasması. T T Net'in suçu. Böyle internet böyle kasar. Fe Yuhu. Kendimi öldürüyorum ya.
Arkadaşlar bu bölüm neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi D-, D C atıyoruz. Böyle gidiyoruz. Zıpla da, olmadı. Bazen olmuyor. Çok yapınca ya da eğilmişsiniz. Gördüğünüz gibi büyük savaş devam ediyor. Ortada kaldık. Evet, ortada kaldık. Oy, öldük. Arkadaşlar bu bölümlük görüş, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Peyniriniz bol olsun. Hemen kapatmayın. Devam, son, devamını da izleyin.